Nessa Laser firmasına ait Türkiye'de üretilen makinaları ve özelliklerini ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Bu hafta lazer makinesini tanıyoruz. Hemen hatırlatalım, siz de kliniğinizde ya da güzellik merkezinizde bu makinaları kullanmak istiyorsanız Nessa Laser firmasına ulaşmanız yeterli.
Kuzey Londra Waltham Cross'ta bulunan Nessa Laser Kliniğe geldik. Yanımızda da güzellik uzmanı Leyla Şimşek var. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Nessa Laser firmasına ait birbirinden farklı makinaları tanımıştık. Bununla birlikte bu makinaların satışa sunulduğunu da duyurmuştuk. Avrupa'da da distribütörlük veriliyor. Bununla ilgili yine bize ulaşabilirsiniz. Birazdan yine firmanın ortaklarından Tuncay Bey'den bilgileri alacağız ama bu hafta Nessa Laser firmasına ait lazer makinesini tanıyacağız. Leyla Hanım da bize bu makineyi anlatacak. Hatta birazdan bana da lazer uygulaması yapacaksınız. Uzun süredir bu sektördesiniz. Farklı makineler kullandınız. Ee, bir süredir de Nessa Laser makinesini kullanıyorsunuz. Haliyle şu an bugüne kadar kullanmış olduğunuz diğer makinalarla arasındaki farkı e, izleyicilerimize anlatabilecek tecrübeye sahipsiniz.
Evet, öncelikle gerçekten bu şirkette olmaktan bir kere son derece çok mutluyum ve çok gururluyum. Çünkü bütün bu makinalarımızın üreticileri kendileri çünkü bizim şirket sahipleri. O yüzden bu beni tabii ki daha da fazla heyecanlandırdı en başından beri. Ve bu heyecanım da kat kat devam ediyor. Çünkü aldığımız gerçekten sonuçlar muhteşem. Mucizeler, evet mucizeler oluyor hayatta. Biz de bunları gerçekleştiriyoruz ve her müşterimde muhteşem sonuçlar alıyoruz zaten. Bu da tabii ki işimi daha da şevkle yapmama sebep oluyor. Ben yaklaşık on iki yıldan beri ciddi anlamda bu sektörde çok emek verdim. Çok farklı ışınlarla çalıştım. Alexandrite, N D Y A G, diyot lazer gibi. Ama e, bu bizim gerçekten şirketin ürettiği e, lazerdeki aldığım sonuçlar beni çok daha fazla e, mutlu etti. Çünkü inanılmaz bir e, sonuç alıyoruz. E, müşterilerimiz de bu konuda çok mutlu. Öncelikle jelsiz çalışıyoruz ve e, jelsiz çalıştığımız için tek atışlarda da çalıştığımız zaman e, müşteri çok rahatlıkla e, pain free dediğimiz, yani acısız bir şekilde işlemimizi çok güzel bir şekilde yapıyoruz ve bitiriyoruz. Yani e, o yüzden hepsi tabii ki bir bütün. E, müşterinin acı hissetmeden, jelsiz e, ve temiz bir şekilde, ağrısız bir şekilde e, işlemini yapıp gönderiyoruz. Ve sonuçlarımız gerçekten müşterilerimizden de zaten göreceksiniz, konuşacaksınız. Bu bizi ciddi anlamda şirket olarak da bu bizi çok e, mutlu ediyor ve çok onure ediyor.
Şimdi yanımda firmanın ortaklarından Tuncay Bey var. Tuncay Bey ile geçtiğimiz hafta zaten diğer makinaları da tanımıştık ama bu hafta sizin bünyenizde Türkiye'de üretilen lazer makinenizi tanıdık. Leyla Hanım sağ olsun bizlere tanıttı.
Harika.
Şu an bulunduğumuz makine de HIFU dediğimiz özel bir makine değil mi?
Harika. Evet, yaklaşık iki buçuk seneden beri üstünde çalıştığımız bir makine. Son altı ay testlerini yaptık. Ee, ve gururla söyleyebiliriz ki bütün e, kliniklere, bütün güzellik salonlarına hem İngiltere'de hem Avrupa'da, dünyanın her yerinde yüz gerdirme ameliyata ihtiyacınız yok. Tek seans. Tek seanstan sonra çok belirgin şekilde yüzünüzdeki e, kırışıklıkları, kaz, kaz ayak, e, ayağı dediğimiz bütün kırışıklıkları alıyoruz. Boyun ve çevresi, bütün tek seansta hepsini alıyoruz. Hepinize tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle. Ama sadece bu makine değil. Biraz önce çünkü lazer uygulamasından da bahsetmişti Leyla Hanım.
Evet, evet, evet. Ee, onun dışında, bunun dışında S H R dediğimiz Super Hair Removal. Ee, yani kıl tüy dökme, kesinlikle ağrısız ve permanent, yani e, tamamen dediğimiz. Genelde başka şirketler yüzde yetmiş, yüzde seksen diyor. Bizimki yüzde seksen yedi, yüzde doksan, yüzde doksan ikiye, yüzde yüze kadar çıkabiliyoruz. İlk seansta zaten bunun neticesi alıyorsunuz. Sizin de seansınızda, ensenizde bunu e, görüyoruz. E, ayrıca kavitasyon makinemiz var. Yine tek seansta, otuz dakikalık bir seanstan sonra iki, üç, yedi, sekiz santim arası otuz dakikada sizin bütün yağlarınızı eritiyoruz. Bunu daha sonra bir şekilde verdiğimiz uygulamalarla dışarı atıyorsunuz. Karbon e, makinemiz var. Yine aynı şekilde ve bunu biz bir makinemiz var, binary diyoruz, binary. Üç fonksiyon bir makinenin içinde. Yani hem karbon hem tatu dövme çıkartma işlemi ve hem de tüy dökme, e, işlemi bir makinenin içinde. Bunu tek tek olarak da makine olarak verebiliyoruz. Üçünü birlikte de müşterilerimiz alabiliyorlar. Ayrıca diyotumuz gelecek. İnşallah bir dahaki e, çekimde yetiştiririz. E, bir iki ay içinde onda da bir iki, iki buçuk senelik bir çalışmamız var. Diyot makinemiz geliyor. Onu jelli, şu anda S H R makinemiz e, sadece e, soğutma sistemiyle acısız e, buzlaşma e, jel kullanmadan yaptığımız. Fakat diyotta tam tersi, bunu jelle yapıyoruz. Rakiplerimizin bir milyon şot verdiği, atış verdiği, biz on beş milyon veriyoruz. on beş milyon atış. Yani doya doya da senelerce kullansınlar.
Doya doya kullansınlar. Evet.
Evet.
Tabii ki Tuncay Bey e, Nessa Laser olarak bu makinelerin tamamını Türkiye'de ürettirip Avrupa'ya değil mi yayıyorsun?
Hepsi Türkiye'de satışlarımız yok. Türkiye'de Nessa'yı vermiyoruz.
E, sadece Avrupa için, yani e, rakiplerimizin dediğim gibi geçen bölümde de söylemiştim. on kat minimum diyorum, on kat garantili. En yüksek kalitedeki parçalar kullanılarak çok büyük bir araştırmalar sonucu. Bugün e, üniversite isimleri vermeyeceğim şu anda, e, reklam olmasın. E, üç dört üniversitelerle çalışıyoruz. Profesörlerimiz, doktorlarımız var e, ve mühendislerimiz gece gündüz yeni bir ürün yaratmak için uğraşıyorlar. Ve önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki senelerde çok daha yeni şekilde e, belki hiç güzellik klinik, e, salonları, kliniklerin, hastanelerin daha kullanmadığı makinelerimizi de piyasada göreceğiz.